Bu kaynayan kar suyunda şimdi çekebiliriz.
Yıkandıktan sonra tekrar buraya getiriliyor.
Evet.
Belirli bir süre, ne kadar bir süresi var kaynama için?
12 saat. 12 saatte pişiyor. Ve buradaki iliklerini suya salıyoruz. Şöyle aparat yardımıyla burada iliklerini tamamen suya bıraktırıyoruz. Ve aynı şekilde kelleyi de şöyle bütün vitaminini suya bırakıyorum. Burada et elde etmiyoruz.
Besine asıl tadı veren, asıl ham noktası burası.
Evet. Evet, şu şekilde iliklerini aparat yardımıyla boşaltıyorum. Şu anda böyle güzel bir kolajenli su elde ediyoruz. Kıvamı böyle oluyor. <clears throat> Sonra biz bunu süzme işlemi yapıyoruz. İnce liklerde süzüp tezgaha alıyoruz.
Yaklaşık 12 saat boyunca piştikten sonra devamını sizden rica edelim.
Evet. Bu hale geliyor.
Buradan ayrıştırma yapılıyor.
Evet, şu anda çok sıcak, elime atamıyorum. Bu şekil ayıklıyoruz.
Bir de zaten aynı şekilde katmanları ayırdıktan sonra
Evet, aynı şekilde ayıklanıyor. Ve şu şekil yağsız bir şekilde kaplarımıza yerleştiriyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlendikten sonra da doğrama işlemi yapacağız.
ne kadar dinleniyor tahminen?
Bir saat. Evet, pişirdiğimiz ürünleri ayıkladık.
Aldıktan sonra.
Yağlarını tamamen sıfır yağlı bir şekilde. Şimdi harmanlıyoruz. Biraz da tartma işlemi yapacağız.
Bize ait özel bir baharatımızdır. İpek biber kullanıyoruz. Tereyağlı bir sosumuz var, kullanıyoruz. Ve ayıkladığımız, tarttığımız paçamızı bununla boca edip ateşe koyuyoruz. Bir de suyunu boca ediyoruz.